Anne babam hangi meyveyi severdi diye sordu. Kirazla şeftaliyi çok severdi diye söyledim. Merak ettim niye sorduğunu. Babam belki dünyada değil, kirazla şeftali yiyemeyecek. Ama babamın yerine başka insanlar yesin. Biz de babama babalar günü hediyesi olarak şehitliğin bahçesine kiraz ya da şeftali ağacı ekelim diye söyledi. Rabbim inşallah nasip edecek, güzel bir yere ektik. Babasının ruhu niyetine onlar yiyecek. İlyas babasıyla yaşayamıyor ama babasını yaşatmak için çok güzel şeyler düşünüyor.